Arkadaşlar hoş geldiniz. Bembeyaz tenler genellikle Dominik Cumhuriyeti'ne ayak bastığında hemen kendini belli eder. Siz de şu anda bizlerin yanında parıl parıl parlıyorsunuz. Ama bugün birazcık kızaracaksınız. Sert bir güneş var. Çok sıcak bir döneme denk geldiniz. O yüzden bugün birazcık işiniz zor. Hemen şöyle baştan başlayarak konuşmak istiyorum kısaca.
Biz çok iddialıyız, çok da heyecanlıyız. Kazanacağımıza inanıyoruz. İnancımız tam.
Peki, teşekkür ederim. Yaren, burada olmak nasıl bir his?
Buradaki deneyim gerçekten çok farklı. Gözüktüğünden çok değişik yani. Başıma gelmeden anlayamayacağım dediğim olaylardan bir tanesi. Onun dışında gerçekten heyecanlıyım ve çok iddialıyım.
Çok iddialıyım. Peki, güzel.
Merhabalar, ben Cihan Cavlak, mezarcı. İsmimden de olduğu gibi Survivor'da düşmanların mezarına kazmaya geldiğimizi söyledik. Evet, burada güzel dönecek. Sorunsuz bir şekilde buradan kazanıp tekrardan evlerimize geri döneceğiz. Sizlerle tanışmak gurur verici.
Çok teşekkür ederim. Sizleri burada görmek benim için de, bizler için de mutluluk verici. Peki, devam edelim.
Ben Dila Kent, YouTube içerik üreticisiyim. 5 milyon abonem var. YouTube'da gösterdiğim başarıyı Survivor'da da göstermeye geldim. Takımıma güveniyorum. Mezarcı kazacak, biz gömeceğiz.
Peki, devam edelim. Hoş geldiniz.
Ben Tuna Tavus, güç sporcusu ve içerik üreticisiyim. Survivor'da yarışmak bayağı heyecanlı şu anda. Bir an önce parkurda yarışmaya hazırım.
Ve son olarak.
Burada olmak gerçekten çok güzel bir his, çok farklı bir his. İddia konusunda ise sıkıntılı bir arkadaşım birazcık. Birazdan izleyeceksiniz. Karşı takıma da şans diliyorum çünkü ihtiyaçları olacak arkadaşların kazanmak için. Bu kadar şimdilik. Birazdan göreceğiz.
Teşekkür ederim. Ve beklenen an geldi. Arkadaşlar yeterince gaz aldığınızı düşünüyorum. Şu anda mekan sizin. Yattara senle başlıyorum.
Daha önce Survivor'a şampiyon olmak istedim ama maalesef olmadı. İnşallah burada şampiyon olacağım.
Peki, teşekkür ederim.
Karşı taraf galiba güneşten biraz etkilendi. Çok iddialı konuşuyorlar. Onları az sonra oyunda sahaya gömeceğimize inanıyorum. Survivor'da olmaktan mutluyum. Çok gurur verici. Sizlerle tanıştığım için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sizleri gördüğüm için ben de çok mutluyum. Yani merakla bekliyorum. Karşı takım çok iddialı. Sizin de bu iddianın altında kalmayacağınızı düşünüyorum ama sessiz bir fırtına gibisiniz de bana öyle geliyor.
Benim birazcık sessiz fırtına olmam sebebim hastalanmam.
Çok geçmiş olsun.
Dominik birazcık bana çarptı. Şu an acayip bir mide ağrım var. Yani yıkılabilirim şu anda her an.
Peki, geçmiş olsun.
Karşı tarafı çok iyi dinledim. Mezarcıya kendi mezarını kazdırıp Tuna kardeşimizin de boğazında kalabilirim, dikkat etsin. Bazı şeyler anlatılmaz, yaşanır. Parkura çıktığımızda hepsini tek tek yaşayacağız. Bekleyin arkadaşlar, çok az kaldı.
Buradayız. Teşekkürler.
Takımca iyi hissediyoruz.
Bu arada Oğuzhan, seni doktorumuz da çadırın altına göndereceğim. Bu güneş seni çarptı galiba.
Hava çok sıcak çünkü. Kere alalım. Doktorumuz hemen ilgilensin Oğuzhan'la. Dominik'teki havanın ne kadar sıcak olduğunu, o sert iklim değişikliğinin nelere etki ettiğini sizlerin üstünde izleyicilerimiz anlamaya çalışıyor ama burada olmayan bilemez diye bir laf vardır ya. Gerçekten burada olmayan bilemez. Kavurucu bir sıcak var. O yüzden devam edelim.
Selam, ben Eda Biçim, YouTube içerik üreticisiyim. Burada olduğum için gerçekten mutluyum, bir yandan da heyecanlıyım. Ama rakip arkadaşlarım gibi böyle süslü ve gereksiz cümleler kurmayacağım. Nasıl olsa biz kendimizi zaten parkurda göstereceğiz. Orada kapışalım, görüşelim diyorum sadece. Onlara da başarılar tabii. Şansa ihtiyaçları olacak sonuçta.
Peki son olarak
Takım arkadaşlarım gibi aynı şekilde ben de heyecanlıyım ama hırsım heyecanımın önüne. Ve son olarak söylemek istediğim şey de laf değil icraat. Bunu da karşı takıma söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Güzel. İddialı iki takım. Gelelim ödüle.